Merhaba, hoş geldiniz. Bugün birlikte nefis bir tarif yapacağız. Tarifin adı erikli ters yüz kek. Bu tarif hem glutensiz, hem rafine şekersiz, hem de çok az yağ ile yapıldı. Dilerseniz hatta içerisindeki yumurtayı ve yoğurdu çıkarıp alternatiflerle vegan hale getirebilirsiniz. Sözü daha fazla uzatmadan kekin yapılışına geçelim. iki tane organik yumurta, yarım çay bardağı dut pekmezini. Dut pekmezinin bir kısmını bırakıyorum çünkü kek kalıbının dibine koyacağım. Burada gerçekten kek şekerini erikten alsın istiyorum. Çünkü pekmezin vücut emilimi anlamında toz şekerden pek farkı yok. Vücudumuz balı da, elma konsantresini de, pekmezi de aynı şekilde şeker olarak algılıyor ve o şekilde sindiriyor. Bu yüzden burada önemli olan her ne tatlı alternatifi kullanıyorsak miktarını az tutmak. Bir çay bardağı bitkisel süt, bir çay bardağı yoğurt. Yoğurdu da evde probiyotik maya kullanarak kendim yapıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ. Bu yağın da bir kısmını bırakacağım çünkü kek kalıbının dibini yağlayacağım. Ve rendelenmiş bir tane limonun kabuğu. Evet, sıvı malzemeler iyice karıştı. Şimdi katı malzemelerime geçiyorum. İki dolu su bardağı yulaf öğüttüm. E, yulafı çok ince öğütmüyorum çünkü çok ince öğütülmüş yulaf veya yulaf unu keklerin basık olmasına sebep oluyor. Evde rondodan geçirerek kendiniz yapabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı da tuz koydum. Bunları burada hızlıca birbirine yedirip sıvı karışıma ekleyeceğim. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Harç iyice birbirine karıştı. Yulafın sıvıyı çekmesi için yan tarafa alıyorum. Bu sırada kek kalıbını hazırlayacağım. Az önce ayırdığım pekmezin devamını kek kalıbına koyuyorum. Ve birazcık da sıvı yağ yapışmaması için. Bir tatlı kaşığı da toz tarçın serpeceğim tavanına. Arada boşluklar kaldı. O kalan boşluklara da yaban mersini koyacağım. Kekin tabanı hazır. Şimdi kek harcını kalıba dökeceğim. Şöyle biraz yayarak dökmekte fayda var. Çok fazla çünkü aşağıdaki meyveleri yerinden oynatmak istemiyorum. Harcı iyice yerleştireceğim şöyle bir iki kere hafifçe vurarak. Şimdi yüz seksen derecede otuz otuz beş dakika kadar kontrollü olarak pişireceğim. Tam otuz beş dakika sonra kek pişti. Üstü çok güzel gözüküyor. Kenarlarından birazcık şöyle bıçakla geçip sonra keki ters çevireceğim. Tada! Of ya, şu tarçın ve karamel kokusunu bir duyabilseniz. Hemen kesip dokusunu göstermek istiyorum.
Tadına bakıyorum, çok heyecanlıyım. Kekin dokusu gerçekten çok havalı. Bunun da sebebi yulafı tamamen un haline getirmemiş olmamız. Yani şuradaki bu tahıllı doku, havalı doku yulafın iri öğütülmüş olmasından kaynaklanıyor. Of, çok güzel tarçın ve pişmiş erik kokusu. Nefis. Hem helva gibi ağızda dağılan bir hali var. Hem de kekin içi bir şekilde nemli. O da taze meyve kullandığımız için. İsterseniz eriği nişastayla da kaplayabilirsiniz ama ben böyle hafif içinde nemin hapsolmasını çok seviyorum. Harika bir tarif oldu bu. Umarım denersiniz. Hatta lütfen deneyin. Şu anda erik sezonu zaten, her yerde mürdüm eriğini, anjelik erikleri görebilirsiniz. Hatta bu erikle olmak zorunda değil. İstediğiniz tüm meyvelerle yapabilirsiniz. İncir, elma, şeftali, ananas hepsi çok yakışacaktır bu tarife. Tarifin detaylarını açıklama bölümüne koyacağım. İsterseniz tam ölçülere oradan bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Video yüklediğimde bildirim alabilmek için de zil butonunu etkinleştirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.